Selamünaleyküm çok değerli arkadaşlarım. Ee, böyle bir videoya mübarek bir şekilde girmek istedim ve biliyorsunuz bu fani dünyada hepimiz e, önemli bir sınavın içerisindeyiz ve bu fani dünyada da hepimiz misafiriz e, ve bu fani dünyada önemli olan e, kul hakkı yememektir, haram yememektir ve güzel insan olmaktır, insan gibi çalışmaktır. E, ancak biliyorsunuz bu son zamanlarda, son zamanlar değil mi de son bu beş altı ay içerisinde gerçekten hakkımda bir sürü yalanlar söylenildi. Ee, e, kişiliğimi karartmak için, e, kanalımı batırmak için, başarımı düşürmek için e, kardeşim dediğim insan e, beni öyle bir şekilde tuzağa düşürdü ki, öyle bir şekilde beni kandırdı ki, e, asıl Kur'an-ı Kerim'e küfür eden ben değil, odur arkadaşlar ve bu kişinin kim olduğunu falan filan da merak ediyorsanız bu Ee, şey ses kayıtları hakkında e, bilinmeyen detaylar adlı bir video çektim. Eğer o videoyu da izlemediyseniz açıklama kısmına koyacağım linkini, o videoyu da izleyin. Ondan sonra gelin bunu izlemeye devam edin. Çünkü o videoyu izlerseniz e, çoğu şeyi daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz bu videoda anlatacağım. E, dediğim gibi kardeşim dediğim kişi tarafından e, manipüle edildim. Kur'an-ı Kerim'e küfür edilmiş gibi olarak gösterildim. E, bana kelimeler söyletildi ve e, çoğu kişi benim Kur'an-ı Kerim'e küfür ettiğimi sandı. Ee, ve ben de bu kişinin bu kişinin e, bana bu, yani onun yaptığını bilmiyordum ben de belli bir süre. O yüzden bayağı depresyondaydım. Ee, nasıl yaptım, nasıl yaptım? Hatta ben ilk açıklama videomda bile söylemiştim hatırlamıyorum diye. Bazıları diyor işte neden kabul ettim. Ben hiçbir zaman böyle bir şeyi kabul etmedim. Ve bugün de arkadaşlar sizlere bunu e, elimden geldiği kadarıyla kanıtlamaya çalışacağım. Ee, Abi Kur'an-ı Kerim arkadaşlar bu ya. Kutsal kitabımız bana nasıl böyle bir şey yaptı ben de inanamıyorum gerçekten. Ee, şimdi elimden geldiği kadarıyla kanıtlamaya çalışacağım dediğim gibi bugün de. Ee, şimdi burada bir Kur'an-ı Kerim var gördüğünüz gibi. Ee, e, çoğumuzun evinde olan e, en önemli, e, önemli değil de çoğumuzun evinde olan bir hazinedir arkadaşlar bu. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim bana bu, bu kutsal kitabımıza bana bunu küfür etti diye gösteren arkadaşa cidden inanamıyorum hala. Cidden içim yanıyor arkadaşlar benim de. İçim zaten yandı, kül oldu uzun bir süre. Cidden nasıl yaptığını ben de inanamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle e, Kur'an-ı Kerim ve açıklama meali ve açıklama falan her şey yazıyor buranın içerisinde ve e, gördüğünüz gibi şurada siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim sizlere ve e, Kur'an-ı Kerim arkadaşlar gördüğünüz gibi Kur'an'ın üzerine arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederim ki ben Kur'an-ı Kerim'e küfür etmedim. Bakın yemin ediyorum, Kur'an-ı Kerim'in üzerine el basarak yemin ediyorum ki ben Kur'an-ı Kerim'e küfür etmedim. Etmi, hiçbir zaman etmedim. Hiçbir zaman etmedim. İki kere tekrarlıyorum. Hiçbir zaman etmedim.
Arkadaş, e, arkadaşım, kardeşim dediğim kişi tarafından manipüle edilerek e, beni Kur'an'da küfür ediyormuş gibi gösterdi kendisi. Allah onun belasını versin. Ne diyeyim artık, bana nasıl bunları yaptı ben de bilmiyorum. Dediğim gibi o detaylı videoda anlattım her şeyi, oradan izleyebilirsiniz zaten. Ee, bana kelimeleri söyletti. İşte bu arada kaydı da gidin izleyin yani. Ee, kayıtta da söyleniyor zaten her şey arkadaşlar, adam akıllı bir şekilde. Ee, ben hiç direkt olarak e, Kur'an-ı Kerim'e küfür etmiyorum videoda. Kur'an-ı Kerim'i bile söylemiyorum. Ben ismini bile söylemiyorum. O arkadaş işte soru soruyor bana. Ben ise sadece cevaplıyorum ve sorduğu sorular farklı. İşte orada kesmeler var arkadaşlar orada. Yani montajda bu zaten. E, kelimelerimde montaj e, yok. İşte or- öyle yerlerde işte sorduğu sorularda yapıştırma var sadece, bu kadar yani. Kim yazmış onları? E, e, işte e, sikimde, sikimde mi bu kelimesi var bir de sadece, o kadar, başka da bir şey yok yani. Ve şunu söyleyeyim. Peki ben bu e, olay sonucunda suçlu muyum? Yaptığım hatalar var mı? Tabii ki var, suçluyum. Ben de e, hata yaptım e, ve bunun bedelini sizce ödemedim mi? Evet, bunun bedelini çok feci bir şekilde ödedim zaten ben. E, inanın siz de yaptığım hatanın farkındayım. Küfür ettiğim diğer arkadaşlardan zaten özür diledim ama yok, te, neyse on, onlar hakkında konuşmayacağım. E, özür diledim ben kendilerinden. E, yaptığım hata büyüktü çünkü sonuçta ve bedelini de çok ağır bir şekilde ödediğimi düşünüyorum. Neden? Nasıl ödedim bedelini? yedi yüz seksen bin aboneye ulaşmıştım. sekiz yüz bin abone oluyordum neredeyse. Ee, iki yüz bin abone, iki yüz bin abone civarı kaybettim. Aralıksız üç ay boyunca her dakika, her dakika boyunca benim anneme, babama, kardeşime, aile bireylerime e, küfürler geliyordu. Hani bu nasıl bir his bilemezsiniz, yaşamak gerekir sadece bunu. Cidden çok kötü bir şeydi arkadaşlar. Ee, Cidden çok çektim ben bu birkaç ay boyunca ve bu videoda yapmamı istedim. Ee, inanmayanlar için Kur'an-ı Kerim'in üzerine el basarak yemin de ettim. Bunu da yapayım dedim. Burada da e, şey de var, Yasin de var bir tane gördüğünüz gibi. E, e, işte namaz sureleri ve duaların olduğu e, Yasin de var. E, bunu da koyayım şöyle şu tarafa doğru, tamamdır. E, bezin üzerine koymuştum. Heh, tamam. E, ne diyordum? E, umarım beni affedersiniz. Ben hata yaptım ama Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman küfür etmedim. Ve hatamın bedelini de ödediğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum. Böyle bir video benden çok isteniyordu. Sizi kırmak istemedim. Yok şey diyenler oluyordu. Elhamdülillah Müslümanım ben de bu arada arkadaşlar tabii ki. Ee, saçma sapan yok ateistim falan diyenler oluyordu. Yok bunun evinde Kur'an bile yoktur diyenler oluyordu. Öyle şeyler <laughs> söyleyenler oldu ki gerçekten.
Cidden çok e, kırılmıştım o anda zaten. O yüzden ben dört ay boyunca video yükleyemedim. Ama gene de sağ olsun Instagram'dan falan mesaj atanlar oldu. Beni hala sevenler, inananlar olmuş. E, pek fazla açıklayamamama rağmen kendimi. E, işte geri döneyim dedim ve geri döndüğümde de adam akıllı bir şekilde döneyim dedim. Her şeyi anlattım sizlere. Ve bu konuyu da burada kapatıyorum. Biliyorum ben çok kez son kez son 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 dedim de bir türlü son olmadı ama bu gerçekten son. Bu videodan sonra bir de artık bu, bu konu açılmayacak kanalımda. Bir daha bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Ee, bu son videodur. Diğerlerini de zaten silerim artık zamanla kanalda, böyle bu videoları da tutmak istemiyorum. Ee, bunu da bana inanmayanlar için bir çekeyim dedim. Ee, bunu ben gülümsememe videomda açıklamıştım ama tekrardan söyleyeyim. Ben bu olay ilk olduğunda bile zaten e, günaha girdim falan diyenler olmuş. Cehennemde yanacaksın diyenler olmuş. Bunun için de şunu söyleyeyim. Bu olay ilk olduğu zaman ben e, hocayı aramıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz Kanada'da da cami var tabii ki. Ancak maalesef burada ezan falan okunmuyor. E, yapacak bir şey yok. İşte devletten dolayı falan filan. Keşke okusaydı burada da ama yok işte dediğim gibi. Her neyse. E, hocayı aradım. Ne yapabilirim dedim. Ben hatırlamıyorum dedim böyle bir şey yaptığımı falan. O da olsun dedi, sen e, hemen e, kelime-i şehadet getir ve tövbe et dedi. Ve bunların hepsini yaptım. E, ondan sonra zaten hemen bir video çektim. Bu olayı ailemden sakladım zaten belli bir süre, onlara da söylemedim bir şey. E, tabii onlar da bana bayağı kızı nasıl yapar, onlar bana inanmadı, onlar bile bana inanmadı. Tabii zamanla onlara, onlara anlattım, her şeyi gösterdim, inandılar. E, YouTube'a devam etmemi de onlar da çok istedi. Aileme de buradan çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı ben de yapmazdım bu işi şu anda. E, hepinizi tekrardan özür diliyorum. Ee, ama dediğim gibi Kur'an-ı Kerim hiçbir şekilde küfür etmedim. Hiçbir zaman etmedim. Kutsal kitabımız abi bu ya. Ee, ben etmedim ama bana bunu etmiş gibi gösteren kişi en az etmiş gibi oluyordur diye düşünüyorum ben. Tekrardan e, özür dilerim. Artık nasıl bir kusurum varsa sizlere. Buna da inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Cidden size kalmış bir şey. Artık benden hala nefret ediyorsanız kanalımdan abonelikten çıkıp gidebilirsiniz. Ee, hala seviyorsanız da izlemeye de devam edebilirsiniz. Ben e, YouTube'da bu yolda devam etmeye karar verdim artık. Sonuna kadar devam edeceğim. Soru işaretleri vardı kafamda bayağı bir son zamanlarda. O soru işaretleri de kalktı. Destekleriniz sayesinde, yorumlarınız sayesinde çok teşekkür ediyorum size. Çok seviyorum. Sağ olun. Ee, bu olayı anlatmayacağım için artık çok mutluyum ben de. Ee, sonunda çok büyük bir suçlamaydı abi bu ya cidden. Arkadaşlar anlatılmaz, yaşanılır diyeceğim de böyle bir şey yaşanılmaz bile yani, o kadar kötü bir şey yani. Ee, son kez bir Kur'an-ı Kerim'de öpeyim, bunu da yapmamı isteyenler oldu. Ee, tabii ki Kur'an-ı Kerim arkadaşlar, bu, bu kitaba ben nasıl küfür ederim ya cidden.
Neyse. Gelecek videolarda görüşürüz. Bana şu ana kadar destek veren herkese tekrar teşekkür ederim. Benden hala nefret ediyorsanız nefret ediyor olabilirsiniz. Videolarımı sevmiyor olabilirsiniz ama bana bu konuyla ilgili gelip lütfen artık laf atmayın. Cidden ben de çok üzülüyorum arkadaşlar. Ee, bu arada Arapça bilmiyorum, o yüzden Kur'an okumayı da bilmiyorum ama Türkçe olduğu için bu e, açıklama meali olduğu için ok, tabii ki Türkçe okudum. Annem okuduğu zaman arada baktığım oluyordu ben de işte arada. E, merak ettiğim şeyler oluyordu tabii ki, arada okuyorum ben de Kur'an. Tabii böyle şeyler, dini şeyler hiç paylaşmam ben kanalda ama gene de söyleyeyim dedim bunu da. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.